Merhabalar efendim. Bir Adliye Koridorları programında daha birlikteyiz. İstanbul Adliyesi bu hafta yine birbirinden ilginç görüntülere sahne oldu. Birazdan ekranlarınıza getireceğimiz ilk olay Musibet ve Kelek aileleri arasında geçti. Kelek ailesinden kız alan Remzi Musibet, aldığı kızın kız çıkmaması üzerine soluğu İstanbul Adliyesi'nde aldı.
Remzi Musibet, Zeliha Kelek duruşmaya!
Kız yürü, yürü şunları. Ben şimdi önüne bak, önüne bak, önüne bak. Yürü. Bakma şuraya, bakma, kemik atma şunlara.
Cümle alem anlayacak kızınızın ne mal olduğunu. Şuna bak şuna. Ulan insan bozuk kızı el değmemiş diye vermeye utanır be. Ama nerede? Esnaf ahlakı kalmamış ki.
Ne diyorsun lan sen yarma kılıklı herif? Senin yedi sülalen bir araya gelse benim kızıma tek laf söyleyemez. Duydun mu lan beni?
Ulan aileye bak, aile aile değil ki. Adam susuyor, karı konuşuyor.
He.
Baba sen ne diyorsun lan?
Buraya gel Hidayet. Sen karışma. Bana bak yarma. Kızımla uğraştın şimdi kocama mı geldi sıra? Ulan sen benim ne olduğumu biliyor musun? Bana deli şerife derler.
Uyma şuna baba.
Deli karıymış bu, deli karıymış. Deli şingene. Sus ulan, seni böyle bir parçaladım mı o ağzını da böyle cart diye ayırırım.
Ne ayırıyorsun lan?
Duruşma şahitlerin dinlenmesi için bir ileri tarihe ertelendi. Buraya kadar her şey normaldi. Fakat taraflar mahkeme salonundan çıktıktan sonra adliye koridorları görülmeye değer bir hal almıştı. Her iki tarafın hemşerileri, akrabaları ve köylüleri adliye koridorlarındaydı. Tabii kameralarımız da oradaydı. Mübalağa cenk olundu. Her iki taraftan yüzlerce kişi yaralandı. Ve sonra topluca Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldılar.
Vurdum kendisini. Fakat rahmetli Şenol'u da çok severdim efendim. En iyi arkadaşımdı. Eceli gelmiş köpeğin sebep oldum.
Bu haftaki ikinci olayımız bir lokantada ağzına acı biber süren arkadaşını öldüren Tayyar Kılçıktı'nın davası.
Güzel güzel yemek yiyorduk hakim hanım. Fakat o da ne? Birden arkadaşım ağzıma şöyle bir şey sokmasın mı? Ne oluyor demeye kalmadı, birden ağzım acımaya başladı.
Biberden ağzın yandı.
Ağzı yandı.
Yandı efendim, yanar efendim. Değil mi efendim? Yani elinize bir toplu iğne batıyor da nasıl acıyor değil mi efendim?
Peki sen ne yaptın?
Orada ne yapılması gerekiyorsa onu yaptım hakim hanım. Vurdum kendisini. Fakat rahmetli Şenol'u da çok severdim efendim. En iyi arkadaşımdı. Eceli gelmiş köpeğe sebep oldum.
Peki onu biber yüzünden vurduğuna dair şahitlerin var mı?
Ha, vardı efendim, vardı fakat onlar da olaya müdahale etmek isteyince efendim, ben efendim onları da vurmak zorunda kaldım efendim.
Lokantadaki 17 kişiyi de vurmuşsun. Peki ona ne diyorsun?
Oldu bir kere efendim, hata biz insanlara mahsus. Neyse, ben efendim mümkünse beraatımı rica ediyorum.
Tayyar Kılçıklı'nın beraat talebi reddedildi. Dava ileri bir tarihe ertelendi ama ona da pek gerek kalmadı.
Kaldırın ellerinizi. Yürü lan boyunu görelim. Adalete teslim oluyoruz.
Efendim bu hafta sizlere sunacağımız bir başka davaysa kamuoyunu yakından ilgilendiren ve üst düzey yetkililerin de adının karıştığı klor yolsuzluğu davası. Bu davada tanık olarak dinlenmek istenen Ruhi Teslim adliye koridorlarındaydı.
Ruhi Bey konuşmak istiyor musunuz, doğru mu?
Konuşacağım efendim. Her şeyi anlatacağım.
Ne anlatacaksınız efendim?
Şu kadarını söyleyeyim ki ben...
Sayın seyirciler, bu haftaki son görüntülerimiz yine bir namus davası ile ilgili. Komşusunun oğlunu ahırda keçisiyle oynaşırken yakalayan Şükriye Korkmaz, duruşmada açtı ağzını, yumdu gözünü.
Allah bunun cezasını versin hakim bey. Benim kınalı kuzumla.
Kuzu mu keçi mi hanım?
Sen bakma onun keçi gibi durduğuna. Kuzum o benim, kuzum, kuzum.
Benim de, benim de.
Sus!
Olayı anlat hanım, olayı.
Ahırdan sesler geliydi. Ahıra vardım ki ne göreyim? Şu yalı kazı gibi herif benim kuzumun arkasına geçmiş. Yanında Muhsin Efendi ile Mustafa Efendi de var.
Yalan!
Sus lan!
Onlar da kim?
Bizim öküzler hakim bey. Biz hayvanlara öyle isim takarız.
Ne yapıyordu bu keçi o keçinin yanında?
Koyunla oynaşıydı. Yarı beline kadar da üryaniydi. Hakim bey, köylük yerde namusumuz iki paralık oldu. Ya alsın bu herifi ya da kınalı kuzuma nikah kıysın.
Fesübhanallah. Kadın manyak mısın sen? Hiç keçiyle nikah olur mu yahu?
Sana söyledim anne. Mahkeme falan halledemez bu işi. Biz kendimiz halledeceğiz. Vuracağım bu kuştu. Duruşma bitiminde senin de işin bitecek lan.
Hadi. Seviyorum Hakim Bey bu keçiyi. Sevmek suç mu?
Taraflar çıktılar. Ama ne olduysa yine adliye koridorlarında oldu. Evet, taraflar kozlarını paylaştılar. O çatışmadan geriye sağ olarak sadece keçi kaldı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlamak istemeyen keçi yorum yapmaktan kaçındı.